Selamlar arkadaşlar. Bugün Photoshop'ta yepyeni bir araç öğreneceğiz. Bu aracı Photoshop Beta içerisinde kullanacağız yalnız. Eğer siz de Photoshop Beta'yı kullanmak isterseniz Creative Cloud uygulamasını açıp daha sonrasında tüm uygulamalar bölümüne geliyorsunuz ve burada Beta uygulamaları bölümünü göreceksiniz. Beta uygulamaları bölümünden de Photoshop Beta'yı yükleyerek siz de bu özelliği kullanabilirsiniz. Eğer Creative Cloud üyeliğiniz yoksa da şu anda indirimli, açıklamalarda linkini de bırakıyorum. Oradan satın alıp siz de Photoshop Beta'yı kullanabileceksiniz. Eğer bu video 100 like'a geçerse de yeni bir Photoshop videosu hazırlayıp onu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden Photoshop Beta'ya geçelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde 4 tane fotoğrafım var. Fotoğrafları şöyle göstereyim size. Bu fotoğraflar üzerinde bu aracımızı tek tek deneyeceğiz. Bu aracı seçebilmek için araçlar panelinden Brush bölümüne geliyorsunuz. Buradan Adjustment Brush Tool'u şu şekilde seçiyorsunuz. Mesela normalde bir fotoğraf düzenlerken şöyle layer panelinin alt kısmından Brightness, Contrast, Levels, Curves, Exposure gibi özellikleri fotoğraf üzerinde kendimiz açıp uygulayabiliyorduk. Artık bunu bir brush olarak kullanabileceğiz. Örnek olarak mesela aracımızı seçtikten sonra üst kısımdan Adjustments bölümünü kontrol panelinden seçiyorsunuz. Zaten siz aracı seçtiğiniz anda bu kısım değişecek. Buradan da Exposure'ı seçip daha sonrasında buradan mesela bu azaltmak, bu da artırmak. Zaten artı ve eksiden görüyorsunuz. Buradaki overlay kısmı da sizin seçim yaptığınız alanları kırmızı renkte gösteriyor. Farklı bir renkte gösteriyor. Diğer alanlarda bildiğimiz opacity ve flow, yani akış değeri. Şimdi mesela exposure'ı şu şekilde direkt kullanıyorum. Mesela şurada bir fazlalık olduğunu gördünüz. Buradan eksiye basıyorsunuz. Şurayı bu şekilde azaltıyorsunuz. Şu anda fotoğrafımızın pozlama değerlerini bu şekilde kolaylıkla arttırabildik. Şu anda ekside tabii. Şöyle artırmaya devam ediyorum. Şöyle bir de öncesi sonrası yapalım. Gördüğünüz gibi oldukça pratik. Tabii ki bunu nasıl yapabilirdik? Bunun dışında buradan da direkt exposure'ı seçip şuradan yine aynı şekilde uygulayabilirdik. Ama buradan değer verip daha sonrasında bu maskeyi CTRL-I ile tersine çevirip daha sonrasında böyle silme yapmamız gerekirdi. Artık bunu tek bir brush ile, tek bir araç ile yapabileceğiz. Bir sonraki fotoğrafımıza geçelim. Örnek olarak bu fotoğrafta da yine bir işlem yapalım. Yine aracımızı seçiyoruz. Üst kısımdan bu sefer Black White seçeneğini seçelim. Ve daha sonra şöyle brush size'ımızı biraz büyütüp şu yüzün kısımlarını şöyle vücut kısmı ile birlikte buranın hepsini siyah beyaza çevirelim.
Ardından CTRL-I yapalım ve maskeyi tersine çevirelim. Gördüğünüz gibi maske otomatik olarak, daha doğrusu CTRL-I işlemiyle birlikte bu şekilde tersine dönmüş oldu. Yine pratik diyebilir miyiz? Açıkçası birkaç işlemi azaltıyor. O yüzden de bence avantajlı, kullanması da keyifli bir araç. Şurada tabii ki renk kayıpları var. Mesela bunları düzeltmek istiyorsak da yeniden aracımızı alıyoruz. Mesela şöyle birazcık daha küçük alalım. Şöyle boyama işlemleriyle <clears throat> siz daha hassas yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kaynak dosyalarının tamamını katıl destekçileriyle paylaşmak istiyorum. Çünkü katılla destek olan arkadaşlar var. Onlara bir şey sunamıyorum şu anda. Ben de kaynak dosyalarını onlarla paylaşmak istiyorum. Katılla destek olan arkadaşlar topluluk kısmında bu kaynak dosyasının linkine ulaşabilecekler. Bu fotoğrafımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi bir sonraki fotoğrafımıza geçelim. Örnek olarak şöyle çok aşırı bir zoom yaptım şu anda. Yine bu fotoğrafımızda bir siyah beyaza çevirelim ilk olarak. Bunun için yine aracımı alıyorum. Black White seçili. Şöyle gözün iç kısmını şöyle biraz daha yakınlaşalım. Brush size'ımı biraz küçültüp şöyle gözün iç kısmını siyah beyaza çevirelim. Şu kısmı da yapalım. Bu şekilde siyah beyaz yaptıktan sonra yine CTRL-I ile maske seçiliyken bu şekilde tersine çevirdim. Şimdi yapacağım işlemde yine aracım seçiliyken üst kısımdan Hue Saturation bölümünü seçip daha sonrasında da şöyle tam göz bebeğini şöyle boyamak. Yapacağımız işlem bu. Evet, şurayı şöyle hızlıca bir boyayalım. Boyama işlemini yaptıktan sonra da şurada Properties panelinde, siz şuradan Properties paneli eğer sizde açık değilse üst kısımdan Windows'dan şuradan Properties'i aktif hale getirebilirsiniz. Şimdi ikinci katmanım Hue Saturation'la da şöyle artık göz bebeğinin rengini şu şekilde değiştirebilirim. Tabii ki çok abartı bir renk ama yani çok gerçekçi değil ama şuradan opacity'yi azaltıp daha da mesela doğal bir renge dönüştürebilirim. Son olarak da brightness ve kontrastı gösterelim arkadaşlar. Yine aynı şekilde aracımı aldım. Üst kısımdan buradan brightness kontrastı seçiyorum ve şu şekilde aydınlatmak istediğim noktaları boyuyorum. Mesela şurası da karanlık. Şu an tabii ki bunu çok gerçekçi bir düzenleme olarak almayın. Şöyle opacity'sini birazcık azaltırsak şöyle before after yaparak da görebiliyorsunuz. Daha sonrasında yine Properties panelinden de böyle kontrastla ilgili düzenlemeler de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yeni aracımız bu şekildeydi. Nasıl, beğendiniz mi? Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlar kısmına şöyle bir puzzle emojisi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.